Merhaba Eyla Örgü Severler. Bugün sizlerle keçeden çiçek nasıl yapılır bunun anlatımını yapacağım. Ben sadece pembe renkte çalıştım gördüğünüz gibi. İsterseniz farklı renklerde de çalışabilirsiniz. Sizin tercihinize ve zevkinize kalmış. Yapımı oldukça kolay. Malzemelerimiz sadece keçe, iğne iplik ve makas. Sadece bunlara ihtiyacımız var dediğim gibi. Yapımı oldukça çok kolay bir keçeden çiçek sizleri bekliyor. Hadi anlatıma geçelim. İlk önce malzemelerimizden başlayalım. 7,5 santim eninde, 41 santim boyunda bir keçeye ihtiyacımız var. Bu istediğiniz renk olabilir. Bir makasa ihtiyacımız var ve bir de iğne ipliği. Şimdi keçemizi böyle ikiye katlıyorum ve tel alıyorum. Böyle en sona kadar tel alacağız. Evet, telleme kısmını bitirdik. Fakat ipimizi kopartmıyoruz henüz. Şimdi makasımızla keçemize küçük küçük çentikler yapacağız. Diktiğimiz yerin bir tık önünde bırakıyoruz. Olabildiğince aynı incelikte kesmeye çalışın. Bunu da sıra sıra kadar bu şekilde devam edelim. Kesme işlemi de tamamlandı. Şimdi buradan başlayarak büzdürüyorum. Gördüğünüz gibi artık gitmiyor. Buraya kadar geldik. Şimdi burada hemen sabitleyelim ki açılmasın.
Şimdi burada böyle içe doğru kıvırarak çiçeğimizi oluşturmaya başlıyoruz. Evet, böyle görünecek. Şimdi arkadan birbirlerine batırarak böyle tel alacağız yine. Her yere battığında emin olun açılma yapmasın. Sanırım artık hepsini dikmiş bulunuyoruz. Burada da böyle sabitleyeceğiz.
Eğer bu çiçeği bir yere dikecekseniz bu arkadaki ipi kesmeyin. Buradan dikebilmeniz kolay olur böylece. Ben şimdilik böyle bırakacağım. Belki bir yere dikebilirim. Şöyle elimle de düzeltiyorum çiçeğimi. Aralarda kalan yerleri de. Yani yapımı oldukça kolay ve güzel duran bir çiçek. Gördüğünüz gibi. Mesela böyle bir supla yaptınız diyelim. Onu güzelleştirmek için biraz daha küçük boyutta da olabilir bu. Sizin zevkinize bağlı. Burada tabii suplamız biraz bu çiçek için küçük geldi. Daha büyük bir ebatlı supla için gayet de şık duracak bir kolaylıkta çiçek oldu. Deneyecek olan bütün arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.